Hepinize merhaba arkadaşlar. Bugün sizler birlikte Parkour and Stage adlı bir oyun oynayacağız. Şimdi prolar istiyorum. Ben prolar istiyorum. Prolar. Aa bak bu pro olabilir. Yani ne desem yani hiç kimse benden <laughs> yani parkur konusunda parkur olarak ben çok iyiyim. Hız olarak da tabii gerçek hayatta hız olarak bayağı hızlıyım ben gerçek hayatta. Evet şimdi inşallah prolar vardır bu oyunda. Oh me. Hadi bakalım. Oy. Bacağımla kanıyor. İşte biz kana kanıyoruz. Küçüklüğümüzden beri böyle yaşadık. <laughs> Oh, oh my god. Burada bayağı benden pro var. Gerçekten burada benden bir sürü pro var. O prolarla yarışmayı çok isterim. Gelin lan prolar. Pro'ysanız gelin kardeş. 3 dakika 42 saniyede en önde bu mu var? Yo. Oh, oh. Oh my god. Shopia. Ya shop. Hangisi lan o Shopia? Oğlum. Neyse. Belki de benim puanımdan yüksek ama mutlu olabilir. L. Eyvah eyvah. Yetişebilecek. Tamam. O konuya girmek. Aa öldüm. Aa öldüm. <laughs> Helikopter, helikopter. Ben ölümsüz bir çocuk. Ben parkur ustası. Adam seni serim lan bana parkur ustasına. O kimse benimle parkurda yarışamaz ha. Ben proyum. Yeah, yeah. Kaç dakika olmuş? Ha, 2 dakika. Ben sandım ki yayına başlamadım. Karakterim Dream. Dream oldu ben. Oh. Oh, oh my god. Oh my. Yes, yes, yes. Oh my god. Yes. Oh. Ah. Öyle yaparsam tabii ki de Allahu Ekber.
Aa, aa, aa. Taktik denedim. Arkadaşlar, taktik denedim. Taktik de zıplayarak gitmekti ama pek işe yaramadı ya. Başkası da denedi. Hı hı. Oo, hatta önümde birkaç kişi var. Üf, bir sürü kişi var kardeş. Server. Hocam hile ya. Vallahi ben saymam. Vallahi ben bunu saymam. Bana ne? Saymam bunu. Gerçekten hiç ama hiç saymam. Hile ya. Ama bir isteyen yok. En arkadan başlasak da yine de geçeriz. Ya geçeriz değil de kazanır varırız. O kısım geçilmiyor bu arada. Onu geçen tek Slenderman. <laughs> Aa, geçtim. Oh my god. Hani. Kardeş. Böyle koy. Oğlum, Şopiye nerede? Oynamıyor ki. Oynasana sen. Kızım sana diyorum, oynasana. An işi gücün. Aa, önüme. Ya şakarsan gel. Gel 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 gel. Bak ben sana bir fake atarım. Böyle böyle. Ondan sonra alırsın yanına. Ne oldu, toprak sattın mı? He. Oo. Ya ne oldu? Bak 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 şimdi. Oo. Oo. Oh my god. Ay. Ah, doğru ya, hava atmayacaktım. Kötü oldu. Oh, ayım. Bu sefer bu oyunu saymıyorum ben bu arada. Bu oyun ne? Oy. Oy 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 oy. Ben çakı çaka. Kal. Bunu nasıl becerebilirsin? Ben dünyanın en parkur oyuncusuyum. Nasıl olur bu? Hocam vallahi ile ben bunu saymam. Saymam. Hadi 3 dakika. O 3 dakika. 3 dakika içerisinde ben. O.
Bizim için sıkıntı yoktur. O sırada ben. Su! Kardeşim helikopter. Şu! Allah Allah, önüm görünmüyor. Son çok az süre kalmıştı. Acaba yetişebilecek miydim? Tahminim yetişeceğim. Orada benim burnum çıkamıyor. Ha ha ha. <laughs> Ama bu sefer kaybetmemeye çalışacağım. Hiç ölmeyeceğim. İddiaya girelim. Parkura kadar hiç ölmeyek. Hadi. Eğer parkuru bitir... Aa, dur dur. Eğer parkuru bitirmeden önce ölürsem kendime bir yok, bu çok, 400 Robux alacağım. Hadi. Ama pro istemiyorum. Paramı iyi kullanıyorum, kötüye değil. Lazım olunca kullan. Mesela bir tane şu an gördüğünüz Dream tişörtünü harcadım. Roblox Store Kerim hesabında da şey vardı. Gerçi onu herkes biliyordur. Bentlen almış. Aa, biraz daha hızlandık. Bir şey söyleyeceğim. Bayağı hızlandık. Oo, hızlanması çok, çok kötü oldu çünkü düşme olasılığı %20 ay %20 daha çoğaldı. Yani %80. Oo, hayır, hiç ölmüyorum. Mouse'u korumam lazım. Mouse yamulup duruyor. O da büyük bir sıkıntı. Bu da %60 ediyor. Ay, düşeceğim. Lan, ay, hayır. Ay, ay. Oy. Neyse arkadaşlar, videoyu burada bitiriyorum. Kendime 1000 Robux, ay 1000 Robux değil, 400 Robux. <gasps> Hadi görüşürüz. Bay bay. <clears throat> Yandım yandım.